Roketsan tarafından geliştirilen Çakır Seyir Füzesi'nin ilk atış testi başarıyla gerçekleştirildi. Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirilen Çakır Seyir Füzesi'nin ilk atış testi Sinop'ta gerçekleştirildi. Bayraktar Akıncı TİHA'dan atılan Çakır hedefini tam isabetle vurdu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Demir, dünyada ilk kez bir SİHA'dan seyir füzesi atıldı. Akıncı TİHA'dan atılan Çakır tüm kritik bileşenleri yerli, milli olan motorla ateşlendi ve hedefi tam isabetle vurdu. Türkiye yüzyılına savunma sanayinden armağan olsun, tebrikler ifadelerini kullandı. Sabit ve döner kanatlı hava araçları, tiha, siha, sida, taktik tekerlekli kara araçları ve su üstü platformlardan atılabilen yeni seyir füzesi Çakır, kara ve deniz hedeflerine karşı kullanıcıya operasyonel olarak geniş alternatifler sunuyor. yüz elli kilometrenin üzerinde menzili bulunan Çakır'ın hedefleri arasında su üstü hedefler, kıyıya yakın kara ve su üstü hedefleri, stratejik kara hedefleri, alan hedefleri ve mağaralar bulunuyor. Kale Arge tarafından geliştirilen yerli ve milli K T J bin yedi yüz elli turbojet motora sahip Çakır, tasarımının getirdiği çeviklik sayesinde görev planlama esnasında tanımlanan üç boyutlu dönüş noktalarını içeren görevleri kolaylıkla icra edebiliyor. Çakır, hedef üzerinde vuruş noktası seçimi ve özgün harp başlığıyla hedeflere karşı yüksek imha kabiliyeti sunuyor. Gelişmiş ara safha ve terminal güdüm sistemleriyle Çakır, hedeflerine tüm hava koşullarında yüksek hassasiyetle angajman sağlayabiliyor. Ağ tabanlı veri bağı sayesinde hedefe ilerlerken kullanıcı seçimine bağlı olarak hedef değiştirme ve görev iptaline de olanak sağlıyor. Çakır'ın en dikkat çeken özelliklerinin başındaysa platformda çoklu taşımaya imkan veren tasarımı ve sürü konseptinde görev icra yeteneği geliyor. Çok sayıda mühimmatla koordineli taarruz imkanı veren sürü konseptiyle düşmanın savunma sistemlerinin aşılması kolaylaşırken bir ya da birden fazla hedefte yüksek etkinlik sağlanıyor. Radar soğurucu özellikli özgün gövde tasarımı sayesinde Çakır yüksek beka kabiliyeti sunuyor. Deniz üzerinde su sathına çok yakın uçuş, kara üzerinde ise arazi maskeleme kabiliyetlerine ek olarak radar soğurucu gövde yapısıyla düşman hava savunma sistemleri tarafından tespit edilebilirliğini askeri seviyeye indiriyor. Karıştırmaya dayanıklı G N S S ve altimetre destekli ataletsel navigasyon sistemi ile yoğun elektronik karıştırmanın olduğu durumlarda da seyrine devam edebiliyor.